Selam canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Biz bugün gittik. Tavuklarımızı getirdik. Video e, video yaptım. Lütfen canlarım videomuzu izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar ben işe girdim. Hepinizi de çok özledim. Ee, canlı yayın yapamıyorum ama üzülüyorum. Ee, oldu mu canlarım? Herkes izlesin. Ee, videonun başına bu bölümü koyacağım. Herkes canlarım, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum.
Anne yüzümü gösterme.
Bay bay ya başka.
Dur, yüzümü göstermeden yapayım.
Bay bay mı yapacaksın?
Canlı yayın açamıyor çünkü yani işe gittiği için işleri yoğunlaştı bu sefer yani.
Evet.
Ev temizliğini mi yapacağım, işe mi gideceğim, sonra işte ne iş yapacağım falan.
Aynen. Çok da yoruluyorum.
İşte eve gelince nasıl dinleneceğim, duşumunu falan nasıl alacağım diye şey yaparken zaman kalmıyor.
<laughs> Aynen aynen. Kuzucuklarıma yemek yapıyorum arkadaşlar.
Görüneyim ya lan.
Tamam mı canlarım? Herkes izlesin videoyu lütfen. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi yapın canlarım. Bu ücretsiz videomu baştan sona kadar izleyin.
Eğer videoyu
Hepinizi çok seviyorum.
ne, ne içerikleri istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Nasıl ters çeviriyor? Selam arkadaşlar. Civcivlerimizi almaya geldik. Almaya geldik civcivlerimizi.
Şimdi bak ben böyle tutayım anne. Böyle daha iyi görünüyor.
Bırak. Ay.
Bak buradan tutuyorum.
Haydi gelin.
Artık götür basma şeye.
Niye kaçıyorsunuz?
Anam bunları yakalamak kolay değil böyle.
Kapıyı kapatayım dur.
Oo, bunların işi zor. <laughs> Vallahi yakalanmaz bunlar.
İki dakikada yakalanacak gibiler ama. Ha iki dakika o iki yıl ömürlük.
Yok. Bunlar yakalanmaz ki. Büyüdünüz mü siz? Büyüdünüz mü? Aşklarım büyüdünüz mü siz?
Her yere pırtlamışsınız ha.
Çiçeklerim büyüdünüz mü?
Her yere pırtlamışlar bakıyorum da.
Gel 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 gel.
Aa tuttu bak bak.
Ay, sen büyüdün mü kızım?
Ay annesinin tıpkısı şaka mı?
Sen büyüdün mü? Ay çok tatlı.
Anne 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 bana tutma, karga gibi bir şey ya.
Büyümüşler ya ablası bunlar.
Uçar bak o. O şey yapar bak.
Bunlar büyümüş ablası.
Orada yer var.
Ne hepsi büyümüş. Ne yeri kız?
Işık açılır mı ki bu şeyde de? Dur belki açılıyordur. Açılmıyor.
Anam, burada üstümüze bir şey çöker de. Ee.
Ay ne kadar korkunç. Arkadaşlar ben oraya gidemiyorum çünkü her yerde pırtlamışlar.
Ne yaptın Gökhan?
Tamam dur dur.
Arkadaşlar bakın şunlara. Nereye kaçıyorsunuz ya?
Getir getir dur. Geleyim oraya.
Şu anne şunu tut. Ay Allah.
Gelin aşkım gelin gelin.
Yemin ederim arkadaşlar var ya bassaydım şu ana kadar ölmüştü biri.
Dur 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 dur. Gelin gel. Gelin. Analarının altına bunlar. Öteki öteki.
Şu çıkmasın orada.
Anne şurada bir tanesi.
Hangi nerede? Bacağını tutun gel.
Bak iki tane orada var.
Bunlar içeri koyup da öyle tutarız belki ya.
Anne annesi var bak.
Gel lan.
Anne şurada annesi var, bence al onu.
Böyle tutulmaz ki bunlar.
Şurada. Ondan mı?
Arkadaşlar burada iki tane.
Çıkarın ya.
Bak bir tanesi şurada.
Hadi bir çıkarın.
Ay bir tanesi şurada. Bir tanesi burada, bir tanesi bakın.
Bu yana kovala kızı.
Anne bu tarafta ne var?
Kovala bu yana kovala.
Götür. Gel.
Bakın göstereceğim zaten onlar kendi geçiyor.
Gel gel gel.
Ya ben bundan korkuyorum anne, bunu kendin al.
Keklik gibi aynı bunlar.
Ay. Arkadaşlar ben çok korkuyorum şu büyükten.
Dur çıkarın sen.
Şu.
Dur. Dur. Gel.
Bak kaçıyorlar.
Bunlar horozlardan beterler vallahi.
Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Araya girdiler araya.
Arkadaşlar evet, halam olmadan halledemedik biz bu işi sanki, değil mi anne?
Ana bu da hala bu keklik değil ya bu.
Vallahi. He?
Hallettik mi anne sence?
Gel.
Ben nasıl çıkacağım? Şuradan ben de çıkayım arkadaşlar.
Gel gel.
Annemin kanalı ama ben daha çok konuşuyorum. Şunlar da film gibi seyrediyorlar ya. Bakın.
Onlar da bize bakıyorlar vallahi.
Seyircilerimize de bakalım bakalım bakalım. Evet, günün konusu. Seyircilerimiz.
Gel. Dur dur.
Annem.
Dur oraya sıkıştır ya.
Dur.
O ana ben bunları
Bakın.
Tamam tamam dur dur dur
tutamam ya, bunlarla mı uğraşacağım?
Şurada tutun.
dur dur dur.
Arkadaşlar az önce kamera ne yaşadı?
Tamam. Hı.
<laughs>
Anne ben tutayım. Ben tutamam onu.
Yok canım, tutma zaten.
Arkadaşlar bakın
Evet.
Aha gel Göknur.
seyircilerimiz de var.
Göknur.
Evet.
Vurma.
Bakın. Anne vurma. Anne vurma anne, dikkatli ol bak.
Bacağını da.
Canını acıtırız.
Vurmuyorum, vurur muyum ben onu?
Ama dur dur.
Oo arkadaşlar annem havada tuttu, çekemedim.
Gel.
Allah'ım o nasıl bağırıştır? İnsan bir güzel bağırır.
Sus.
Allah'ım yarabbim.
Kaç tane tane?
Arkadaşlar vallahi toplayabildik. Ben şuradan getiriyorum.
Aha.
Ben getiriyorum.
Bırak kaç taneyse sen oradakilerini topla.
Bakın şurada bir tane abi.
Gel kaç oradan çek.
Tut, tutsana.
Arkadaşlar şuna bakın.
Gel Göknur.
Bakın şimdi bir tane daha inek geliyor.
Kaç tane oldu lan? İki, üç, dört, beş tane oldu.
Ben sayayım. Arkadaşlar şu an çok yakınımda biri. Ay anne tavuk geldi, oraya geçti bakın.
Beş tane oldu. Beş. Beş.
Ha, uçuyorlar abi.
Bu tarafa et öyle.
Arkadaşlar.
Ya.
Kaçtı arkadaşlar. Nereye kaçıyor ne? Çattık.
Bak her biri
Gizemli ada.
Bunlar tutar mı?
Bak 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 bak. Şuna bak sen. Babam tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir topladık.
Yedi mi oldu? Kaç tane oldu be?
Cücüklerimizi. Bir tane şurada olacaktı.
Dur.
Bakalım. Orada kaçmaya çalışıyor paşamız herhalde. Yok herhalde arkadaşlar. Ve bakalım.
Aha.
Ay çıktı biri. Bak şu çıktı, şu çatlak. Arkadaşlar şimdi biz bayağı bir toplayıp geliyoruz ama.
Şu girdi bu.
Hadi arkadaşlar birisi oraya girdi.
Işığı tutma ışığı. Geç buraya ya. Gitme bırak kaç.
Arkadaşlar hepsini çıkarttık şimdi. Yani bir tanesi birazcık zorladı çünkü içeri girmiş. Ta şuraya kadar girmiş yani.
Bacağımda bir şey.
O yüzden ay ay üstüm başım toz içinde.
Zekin ablanın hasta tavuğu bu herhalde.
Arkadaşlar burada da halamın kendi tavukları var. Şu tavuk hasta gibi görünüyor arkadaşlar.
O, o Zekin ablanın tavuğu.
Baksanıza tüy kuyruğu altta bak, diğerlerininki hep.
Hmm.
Bakın mesela şunlar üstte ama bu altta. Değil mi aşkım? Bakın diğeri bak aynısı var, o da üstte arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Gelin birazcık ben sizi dolaştırayım şu tarafta. Aa şu ağaç ne güzel. Şuna bakın kocaman. Şurada da bir tane köpüşümüz var.
Getirecek oğlum.
İyice kamufle olmuş. Ben buradan nasıl geçeceğim? Parkur gibi yer. Birazdan Allah ne verdiyse diye ben atlamaya yaşayacak oğlum. Benden söylemesi.
Elleme lan o deli şeker.
Arkadaşlar atladım.
Babamın evine götürdüm deli şeker.
Ay. Oh tamam. Bakın. Şuradan gidelim. Lim lim lim. Bakın. Böyle annemler de burada. Oldu ya. Bakın. Şöyle göstereyim. Bir şey oluyor da ben. Şimdi parkurdan yine geçeceğiz. Hazır mıyız? Bismillah. Şuradan geçelim.
O da burada.
Çıktım. Kameranın önüne geçmemiş şaka mı?
Ana burada kuzu varmış. Gel eve gel.
Aa, arkadaşlar kuzu var dedi.
Kuzuyla çıkar.
Anne göstersene.
Orası orada mı?
Evet.
Kuzu kokusu.
Bağlı ya bu.
Dur dur. Az dur dur.
Mi.
Ha.
Mi.
Şuradan bir şey var da. Ha.
Aha şu ip var bak.
Şş, arkadaşlar.
Hani?
Aha.
Mi.
Hani be? Daha da var doğru ya.
Aha şunlar ip var.
Mi.
Seni kesmesin.
Kaçmasın, kapıyı tut. Aa kaçtı, tut. Sana lan.
Tuttu babam, tuttu babam, tuttu.
Ha, iyi tuttum vallahi.
Tut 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 tut. Bıçak elimde tut.
Heh, tamam.
Al şunu al al al.
Arkadaşlar hemen şapkamı.
Tamam bırak bırak ben tuttum.
Aha aha. Dur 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 bir dakika dur.
Arkadaşlar. Bu arada bizim tavuşlarımız.
Çaput yok mu? Çaput daha iyi olur.
Burada babam bantladı çünkü o kaçma ihtimalleri var.
Bu ne kız? Duska mı ne bu?
Bakın.
Bırak ya.
Gördünüz.
Tamam tut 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 tut.
Şu anlık böyleler arkadaşlar.
Sen şunu sen de.
Bak hasta mı ne hasta
Böyle arkadaşlar. Bakın şurada şimdi tavuğu bağlıyorlar çünkü şey.
Ölür. Keşke ben o gün görseydim.
Neydi? Kaçmaması lazım.
Çevir bundan ya.
Arkadaşlar burada bizim tavuklarımızdan bence bayağı
Dur ne?
Hayır.
ölmüş yani.
Kuzu var diyorsun ya.
Yok ya kuzu burada.
Kaçma götür.
Ay. Tavuğu az kalsın.
Anam getir hele getir. Getir getir.
Al anne. Hadi bu anahtarı ne yapacağım?
Hangi anahtarı? Tak yine yerine. Şuraya tak kızım şuraya. Anam.
Anne.
Kuzuş. Sen ne yapıyorsun? Ay sen ne güzelsin böyle.
Anne dur göremedim ben.
Sen ne güzelsin, ne güzelsin sen.
Bakayım anne. Ay aşk.
Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin.
Mi. Anne ben seveyim mi bir de?
Ne diyor? Annesini mi arıyor? Ne yapıyor? Buranın ışığı yok mu? Başka yok mu kız burada?
Bakayım. Ya ne?
Yok herhalde başka. Kız. Gel.
Bakalım şunu getireyim dur.
Gel gel gel. <laughs> Ay çok tatlısın sen.
Bak bak içeri çıkma. Şu ayakkabılarını silin öyle içeri.
Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Aha koyun da var burada.
Şunu. Arkadaşlar şuna bakın.
Çok tatlı değil mi?
Anne bir kere sevebilir miyim? Anne dur bir tutsana anne seveceğim.
Şeye gitme. Ha koyunlar gitmiş.
Çok tatlı bir şey anne, götürelim bunu bence alalım.
Bunu halamla söylemeden getir. Hı.
Ya çok tatlı meyliyor. Mi.
Al kızım bunu.
Mi. Arkadaşlar benden ışık tutuyor. O tarafa geçemiyor anne, yardım edek mi?
Yok kızım olur mu? Bunu ayırmışlar mahsus. Gideceksin.
Ne?
Gidek gidek.
Aa, burada bir şey yok bu arada.
He?
Burada bir şey yok. Mi.
Ha, buraya da öteberi atıyorlar. Bunlar da yiyorlar demek ki.
Mi. Anne biz orayın içine atlasak orada ölürüz.
Kızım deli misin sen? Ne işin var buranın içinde?
Hangi yolu merak ettin?
Aa bak köpek anne, köpek köpek.
Aa, burada köpek varmış.
Oha gözlerin güzellik şaka mı?
Bağlı ama. Nasıl ki? Kızım sen demin görmedin mi onu?
Gözlere bak. Yo.
Ya nereden çıktı o?
Anne o bağlı değil.
Bağlı bağlı.
Anne gözlerine baksana anne, gözleri çok güzel.
Ağaca bağlı baksana.
Anne şu göze bak. Anne yaklaştırıp gözüne bak, çok güzel çok güzel. Ya bak işte arkadaşlar şunun gözüne bakın. Çok güzel. Aa anne orası köy tarafı.
Orası da başka bir ev herhalde.
Yok.
Hmm.
Aa anne şey bize bundan verdi bir tane çocuk.
Ne ki o?
Şey kızlarla oturuyorduk. Elbise giyerken ve abdest alırken sağdan başlayınız. Allah Allah, yemin et hiç bilmiyordum ya.
Ha.
Anne vallahi hiç bilmiyordum.
Dur.
Getireyim mi beraber yaramazlık yapın ateşten. Arkadaşlar ateşi getirsek kavga kavga eder mi?
Ateş nerede kaldı kim bilir.
Ne?
Ateş nerede kaldı kim bilir.
<laughs> Arkadaşlar ben ben sizden dozunum.
Efendim.
Şeyle bilmem temizlen bak.
Ben sizden dozunum bir kere ağlayın. <laughs> Ben alayım mı?
Gel kızım, düşer ne dersin sonra. Hadi Azmi biz iniyoruz yavaş yavaş, gel sen.
Ya gel ayıp olur.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar size anlattığım parkuru yap.
Hala ayaklarının altı bak. Şşt.
Arkadaşlar iki tane cevizimle beraber.
Çekiyorum.
Çek anne beni. Bunu kırsak denesek mi içinde ne var diye.
Ceviz var Göknur, ne var içinde?
Anne bir şey olmaz, gel deneyek gel. Arkadaşlar.
Çok güzel onun içi.
Evet.
İçi taze ceviz.
Güzel. Elimde leke yapar diye birazcık dikkatli tutmak zorundayım.
Versene biraz.
Şunu
İyi ki kırdın ya.
diğerini de kırarım.
Aslında onu soyunca daha güzel oluyor şunu.
Şu var ya. Hmm.
Soyacaksın aslında bunu.
Nasıl?
Hı.
Nasıl?
Kabuğunu.
Kabuğu yok ya.
Hı?
Kabuğu yok ya.
Var.
Ya dedi ya ya sapık. Ya kime diyorum ben kime?
Geliyoruz. Bay bay et aşkım.
Köpek de önleri süre gidiyor bari.
Kılıklıyordu dedim ki ana.
Onun en baş kaptanı. Allah'ım.
Aman yok cücük benim yedi yedi.
Pıtırtarak gidiyorlar. Pıtırıp pıtırıp gidiyorlar.
Yediydi cücükler de helkilerini vereyim.
Oha.
Tavukları ben saydım verdim.
Yürü.
Tavukları getir ver. Adam.
Ya para ne verme lan.
Çok tatlı değil mi ya?
Ben bilmem.
Bu tavuklar burada
Bilme bak. Adamın borcunu ver.
Tatlış tatlışlar arkada.
Yok senin kesen yok mu? Yarısını veriyor. Sen ya yüz lirayı veremeyen adam o şeyi vermez. He? Neyini vermez?
Ay çok
ne vereceğim ona?
Ya ona ya yüz lirayı veren benim abiye yüz lirayı vermeyen adam
Yedi olacak işte onun borcu ödemiş.
o de o ben senden bahsediyorum. Ben sana bıraktım, ona bırakmadım.
Bana niye bırak? Daha
Belki bir şey var.
Senden büyük olmayacak.
O da arkadan geliyor.
Ben de böyle olmayacak var ya, bunu kıracağım.
Çok tatlı.
Vallahi, vallahi billahi.
Para verme lan.
Ne?
Verme. Yok.
Ne?
Yok.
O verecek para.
Para verme. Yok. Yok uçurum.
Ne?
Para verme yok.
O ne ya?
Hepimiz.
Erkek mi? Lütfü abi bir şey söyledi.
Ayağını
Ondan sonra var ya. İşte anne işte.
Şey, kayıkçının küreği, akşama fincan böreği,
Her anadan bokluk da çıkar bokluk da. Haydi hoşça kal.
Akşama fincan
Neyse kendine.
eder yüreği.
böreği. Ay çok tatlılar değil mi kızım?
Ya şu beyaz çok...
Ay bir de bu geldi.
Kız, benekli. Bizim lastiği öpüyor herhalde.
Gel.
Yakala.
Evet canlarım, videomuzun sonuna geldik ve bahçede bahçemizde domateslerimizi topladık. Köye de civcivlerimizi bıraktık. Sonra geldik evimize. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Canlarım, abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bana dua etmeyi unutmayın.